Sivilce ve akne e, herkesin alıştığı gibi yiyeceklerden, içeceklerden, acaba e, e, karaciğerden mi, safra keseden mi, e, midemden mi, on iki bağırsağımdan mı, ne, ondan mı oluşuyor? Ve e, sivilce aknelerde çok dikkat ediyorlar e, yemeklerinde. Bakın e, şöyle söyleyeyim. Çok az da olsa, yüzde beş de olsa tabii ki yiyeceğin, içeceğin e, zararı da faydası da olabilir. Ama tamamen hormonal bir e, de, dengesizlik var burada. Ergenlik döneminden başlayan bir problem, bakıyorsunuz ki otuz yaşlarında, kırk yaşlarında gittikçe çokalıyor, gittikçe problem yaratıyor, iltihaplanıyor, çukurlar kalıyor, artı lekeler kalıyor. Bu hormonal e, dengesizliğinden oluşuyor. Ergenlik döneminde androjen dediğimiz erkek hormonu çok yükselmekte oluyor. Hem kız çocuklarımızda hem de erkeklerde inanılmaz yükseliyor. Onun e, sayesinde cilt yağlanıyor. Hep gençlerde görüyoruz ki cilt e, çok yağlıdır. O yağlı tabaka yatsı tabakası cildin yüzeyine yatarken bir mikroplaşma ortaya çıkıyor ve gözenekleri tıkamakta. Yanlış uygulanan ürünler, yanlış hijyen ürünleri, yanlış e, sıkmalar, oynamalar, işte bir sürü buna benzer e, olaylar sivilceyi bir akneye çeviriyor ve akne gittikçe derinleşiyor ve leke oluşturuyor ve e, hızla yayılmakta. Bir tanesinden bakıyorsun ki sabah uyanıyorsun on tane olmuş, on tanesi otuz tane. Aynı problemi ben de yaşadım. Hatta beş sene bundan önce.
Yeter, şu problemi çözelim artık.
Çözelim.
Çözelim.
Tamam. Şimdi ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Üç tip var aknelerde. Birinci dereceli, ikinci dereceli ve üçüncü dereceli. Birinci dereceli bir ile on arası kim, kimde bu problem varsa bizi izleyenler de aynaya baksınlar, say, sayarak biz ona göre bir çözüm e, üreteceğiz.
Kaç kaç say yani kaç tane sivilce var?
bir ile on arası
Onu mu sayacağız?
Yüzünüzde on taneye kadar sivilce varsa birinci derece.
varsa birinci derecelidir. Alternatifle evde elinizin altındaki ürünlerle bunun önüne geçebiliyoruz. İkinci derece, eğer aynaya bakıp sayabiliyorsanız da ondan kırk arası, bu artık ikinci derecededir. Artı burada sadece alternatifin dışında doktorlar devreye girmek zorunda ve girecekler.
kırktan fazlaysa
Üçüncü de kırktan fazlaysa burada kesinlikle hiçbir şekilde rastgele ürünler kullanmak. Ayşe, Fatma şunu söyledi. Kesinlikle burada hem e, doktor hem de ki endokrin sistemi hem de ki kadın endokrin endokrinoloji uzmanları beraber çalışıp hormon e, ilaçları artı antibiyotikler ver, verecekler size.
Endokrinoloji uzmanı.
Bundan da hiç korkmayın çünkü artık kana işlemiştir ve kanda yayılmaktadır. Ben e, birinci dereceliden başlamak istiyorum.
tamam.
Tamam.
Küçük tarifler vereceğim ve bilgiler vereceğim. Birinci dereceliye meyilli bir cilt. Meyilli, alnında küçük isiliklerle başlıyor. Tabii ki oynuyorsunuz sonra. Yanlış hijyen ürünleri. Bu türlü ciltlerde günde iki defa temizleme gerekiyor. Mutlaka. Sabah ve akşam. Yaşına uygun Cildine uygun beyaz tenlisiniz ve e, kosmetiklerde çok dikkatli olacaksınız. Bu
Yani aslında hanımefendi yüzü o kadar güzel ki bebek gibi maşallah.
evet.
Ve
Ama yakından bakınca alın bölgesi artık bir S O S başlamış ve o şekilde kaşlara yayılıyor, burun ortasına ve burun üstünde.
evet, ama alnında siz söyleyince ben fark ettim.
Bu yoğun bir e, yağ oranıdır. Yağ balansından dengesizlik ve ölü hücreler. Ne zaman peeling yapıyorsunuz? Yani e, ayda kaç kere peeling yapıyorsunuz veya yapıyor musunuz?
Bir dakika, bir dakika duyalım hemen.
Haftada bir falan.
Kaç yaşındasınız?
On dokuz.
on dokuz yaşındakiler ayda bir mutlaka çok hafif, e, bu avokadolu olabilir, badem e, yağında hazırlanmış veya e, şekerle hazırlanmış mini e, peelingler yapmak zorundasınız.
Siz bize vermiştiniz.
Ayda bir, sadece böyle bir cilde değil, yine de söylüyorum, bir ile ve on arası sivilceler varsa yayılmakta hızlıca. Domates burada bizde A vitaminidir. A vitamini çok iyi bir e, sivilce ve akne kurutucudur. üç hafta boyunca üç bardak kullananın kafadan yüzde elli sivilceler kuruyor. Bu kadar.
Nasıl yani? Sadece içerek mi?
İçerek, içeriden alınan A vitamini.
Bir dakika. Yani bir ile on arasında sivilceniz var.
Hı hı.
Hanımlar, beyler ya da çocuğu sivilce sıkıntısı yaşayanlar bizi dikkatle dinleyin.
Evet. Yoğun yağlanma başlamış. Gözenekler tıkanıyorsa kafadan hiçbir şey de yapmasanızsa üç haftada her gün üç bardak domates suyu sivilceyi kurutmakta. Bu bilimsel çözümdür.
Peki.
Gelenler söylüyor ki ben kaç kere anneme söyledim. Anne dokunma, elleme. Dokunma. Anne diyor ben çok beğeniyorum böyle sıkmak.
<laughs> Şaka gibi ya.
Yani nasıl böyle bir şey olur değil mi? Sıktığınızda o el işlemi en tehlikeli iş.
Öyle mi?
Aldığımızda elinize o sivilceyi dokunduğunuz anda zaten birinci yanlış yapılmıştır.
Şurada gösterin.
Neden? Çünkü burayı sıklaştırıyoruz makas gibi. Ve o sivilce yer, e, iltihap bir yer arıyor. Nereye kaçsın? Hem derine yayılıyor hem de ki boş yer bulup oraya yayılmakta ve tüm yüzeysel olarak kıl köklerini alt tabakada iltihapla dolduruyor ve yayılmakta. Şu şekil kesinlikle ya sivilceye zaten dokunulmaz.
Bir şey soracağım.
Dokunmayacağız ona.
Dokunulmaz da ben şimdi makyaj da yaptım. Ne yapacağım?
Evet. Siz hala dokunuyorsunuz.
Tamam, dokunmuyorum.
Hala dokunuyor ve hala.
<laughs> Doğru. Hayır, sivilce konuşuyoruz ya.
Hı hı. Sivilce sivilce kurutmak için, sivilce kurutmak için bir sürü yöntem var ve bugün birkaç yöntem göstereceğim.
Peki ne yapmak lazım? Gösterin bakalım o zaman.
Tamam.
Ya aslında burada ben şeyi
Böyle yap, böyle değil değil mi?
Ya.
yapıyorlar, yapıyorlar, alıyorlar iğneyi ve şu şekilde batırıyorlar, bir de kurcalıyorlar ve ondan sonra Zahide Hanım ne yaptı?
He.
Sıkıyor, sıkıyor.
Aa!
Nasıl kötü bir görünüş değil mi? Ben burada Siz zannediyorsunuz ki buraya boşalttınız mı?
Kesinlikle.
Hayır. Bakın eğer mümkünse şu yakından gösteriyoruz.
İçeride duruyor değil mi?
Gösteriyoruz, evet.
Gösteriyoruz.
Nasıl paramparça oldu deri. Hem paramparça hem şu yayıldı, yanındaki konum komşu ne varsa deri her taraf yayıldı.
Ya. Vallahi ben bunu yapmadım. Bak burada duruyor daha benimki vallahi.
Şu, bundan sonra hiç dokunmayacaksınız.
Ha, dokunmayacağım.
Ve burada hasar görmüş bu deri, paramparça olmuş bu deri artık bir oyuka dönüşüyor. Yetmiyor bir de leke kalıyor. Yetmiyor bir de içeriye gömülüyor ve yayılmakta bu iltihap. Bakın bunu herhalde ben çok iğrenç hazırlandım ama bundan sonra kimse de buna cesaret etmeyin,
Bu iltihap mı şimdi?
Umuyorum yani.
Yok, iyi yaptınız, iyi yaptınız.
yapmayın, yapmayın lütfen.
Peki bu iltihabı bir de biz böyle silip çekmeye çalışıyoruz. Sonra bir başkasına geçiyoruz.
Evet, her taraf yayılıyor. Hı hı.
Burası açık oluyor. Diğerinin iltihabı ona karışıyor. Bir sürü böyle.
Tabii ki.
Alttan esas en önemli sanki böyle yeraltı suları gibi her tarafa yayılıyor.
Asas zaten her tarafa yayılıyor ve hızlıca, hele hanımlar bir de ciltlerine epilasyon yaptırıyorlar, ağda yaptırıyorlar. Git, gittikçe daha da bu kıl çektiğinizde iltihapla beraber yayılıyor, yayılıyor. Gerçekten kötü bir hastalık. Ee, tedavi mutlaka yapılacak ve burası açıldıktan sonra, şu kısım açıldıktan sonra bir oyuk kalıyor ve mikroplara, bakteriyalara, kötü hastalıklara bir meydan okumak. Açık çünkü.
Hiçbir şey yapmasak, kendi haline bıraksak.
Bu sıkılmayacak. A vitamine ihtiyacımız var. A vitamini bu türlü sivilce aknelerde yeni başlayanda en iyi bir yöntem, en doğal bir yöntem. Artı burada çok güzel bir çiçek var. Bu çiçek, bu çiçekler her yerde var.
Çiçek yetiştireceğiz.
Hatta e, şimdi göreceksiniz.
Laleler dolu artık İstanbul'da, lale mevsimi geldi.
Ve aynı sefa, aynı sefa her yerde var. Bağınızda, bahçenizde böyle ayağı altında tepeleyip tepeleyip gidiyorsunuz bu çiçekleri. Aynı sefa. Aynı sefa e, kosmetikte en güzel yerini tutmuştur. Bir bakteri ve mikrop ve sivilce akne kurutmakta. Biri bugünkü benim konumunda aslında çok bitki var da anlatacak. Ama bugün benim konumda bir aynı
Aynı sefa.
Aynı sefa.
sefadır, aynı sefa çiçeği.
Kokuyor mu?
Aynı sefayı kolonyanın içine koyun, kalsın, bir hafta sonra süzün, yine bir toniktir.
Kokuyor. Neresini?
Kaynatın yüzünüzü, şöyle yapraklarını alıyoruz ve bunu biz atın ve kaynatın. Yine de bir harika bir toniktir cilt lekelerine, mikroplara, siyah noktalara, peeling yapmakta. Yani her nasıl isterseniz kullanın ama kullanın.
Bunun içine koyabilirsiniz.
Onda ben farklı bir tarif göstermiyorum.
Tamam, göstermek için.
Evet, koydum.
Normalde böyle koydunuz içine sıcak su koydunuz.
Koyuyorum. Hatta tarif vereyim. Aynı sefayı koyun. Bir de biyolojik olarak çok aktif ve tıpta, Çin'de de, Rusya'da da, Japonya'da da, Türkiye'de de ay şey meyan kökü. Meyan kökünü biz yazın serinleştirici diye böyle Eminönü'nde falan e, sıvılarını verirler, içeriz.
Hı hı.
Aynı meyan kökü, meyan kökü muhteşem bakteri öldürücü. Yara izleri, yaraları iyileştiren kosmetiklerinizde içeriğine bakın. Meyan köklü varsa demek ki cildinizdeki akneye ve sivilceye meydan okuyacaksınız. Bu e, meyan köküyü de koyalım. Hatta burada küçükleri var. Ben şimdi bir tonik tarifi vereceğim.
Aa, tamam. Biz zaten siz geldiniz mi bir şey değil, birkaç şey birden yapmış oluyoruz hemen.
Verelim mi?
Evet, aynı sefa koyuyorum. Meyan kökünden koyuyorum. Buraya limon koyacağım.
Aynı sefa meyan kökü.
Bakteri ve e, mikropları öldürücü ve leke açsın. Çünkü limon iyi bir C vitaminli asittir. Buraya deniz tuzu olabilir, iyotlu tuz olabilir. Çünkü biz bugünleri aslında konum da zaten çinko, mineraller ve deniz ürünleridir. Tuzumu da ilave ettim.
Bir yemek kaşığı aynı sefa çiçeği. Yani bir çiçeğin yaprağını, yapraklarını olduğu gibi çıkarttık ve koyduk.
Evet.
Me meyan kökü koyduk. üç yüz gram kaynar su dökeceğiz üzerine.
Evet.
Bir limon suyu koydunuz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledik.
Tuz ekledik ve buraya kaynar suyumu koyuyorum. Bunu bekletiyorsunuz birkaç gün. Beklettikten sonra iyi bir şekilde süzülecek ve günde beş altı defa, günde beş altı defa, her bir saatte bir yüzünüzü bu sıvıyla pamuğa batırın. Doğal, yüzde yüz doğal bakteri önleyici bir tonik hazırladık size. Bundan yüzünüzü silin, çocukların yüzünü silin.
Bir gün bitince bunu atacak mıyız?
Bu bittikte atıyorsunuz ve yenisini hazırlıyorsunuz. Masraf neredeyse sıfır.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ama harika bir formülasyon.
Çiçeği bulduk.
Bu formülasyonlar e, yine söylüyorum, alternatif tıpta en ön planda giden formüllerdir.
Çok enteresan. Ne kadar.
Birinci dereceli bundan bitiriyorum çünkü çok kolaydır. Artı bir de bir şey söyleyeceğim. Aynı bu suyu e, ayrıca hazırlayın anneler ve e, kaynatın. Ondan sonra havluyla e, yüzünüzü e, buhara versin.
Buhar. Buharında tutun diyorsunuz.
Evet, buhara versinler ve ondan sonra bundan tamponluyorsunuz akşama kadar. Son suyunuz da yine de aynı sıvı olsun ve gidin yatın. Hiçbir şey ellemeyin ve sıkmayın.
Durulamadan. Buhar, buharda kaldı.
Durulamıyorlar. Hayır, hayır, hayır. Evet.
Hafif kuruladık, gittik uyuduk öyle.
Bu sizin suyunuz. Sabah uyanacaksınız. Yüzde on onun o sivilcenin artık orada neredeyse kayıp bir şekilde.
İz
Öyle mi?
Neden sıkılın?
bırakmadan yok
Ben akşam yapayım
İz bırakmıyor.
oldu diyor.
bunu madem.
Aynı sefada meyan kökü ciltte lekeleri kaldıran tek bitkidir.
Aynı sefa.
Hayır, meyan kökü.
Aynı sefayla meyan kökü.
Meyan kökü. Ha.
Meyan kökü. Meyan kökünü artı domates suyunun dışında birinci dereceliler mevsimi de geliyor şu anda. Meyan kökünü hazırlayın. Ee, Osmanlı'da biliyorsunuz çok meşhurdu bu meyan kökleri, şalgamlar, bunlar çok değerli şeylerdi çünkü kanı temizliyor, iltihapı kurutuyor. Meyan kökünden e, bir sürü sıvı hazırlanıyor. Bunları da bir şerbet olarak da kullansınlar ki kan da temizlensin. Bu birinci dereceli. İkinci dereceli de aynaya baksınlar. ondan kırk arası bir hemen hemen bir çabucak saysınlar. Varsa bu ikinci derecelidir. Burada mutlaka bir dermatolojiye gideceksiniz. Doktorlarla beraber size yine söylüyorum, uygun hijyen ürünleri günde iki defa hijyenik ürünler, alternatif evde uygulayabileceğiniz e, tarifi size göstermeden önce bir şey söylemek istiyorum. Çinko hayatınıza o günden beri girmek zorunda. Buğdaydır, nohuttur, e, mısırdır, artı e, çavdardır, fasulyedir. Bunları tüketin, bol bol tüketin. Vücut çinko barındırdığında O mikroplarla savaşıyor. Nasıl savaşıyor gösterelim mi?
Lütfen. Bu nedir bu arada?
Bunlar mikroplar.
Ha.
Ben şimdi size, bunlar bizim vücudumuzda <laughs> mikroplardır.
Ne kokuyor bu ne diye.
Yemeyin, içmeyin, bakın izleyin. Burası bir laboratuvar.
Hayır. <laughs> Siz her seferinde böyle enteresan şeylerle geldiğiniz için bu da mutlaka bir... Mesela bu neymiş? Bu siyah şeker yapmışsınız mikrop niyetine.
Bunlar, bunlar mikrop tabii.
Olmuş. Tamam peki.
E ben göstermezsem nasıl anlayacaklar?
Harikasınız.
Değil mi? Gelin durum <laughs> anlatayım, anlatayım, karıştırayım, karıştırayım ama göstermezsem hiç kimse bir şey anlamaz.
Harikasınız. Biz de buna bayılıyoruz zaten.
Aman der, boş verelim. Evet, şimdi burada ben iki, iki tane böyle bir kap hazırladım. Birine normal gıdalar veriyorum. Tutun.
Au, sıcakmış bu.
Tutun şöyle sıcak suyumuz.
<laughs>
Normal gıdalar vereceğiz. Birine ise bol e, çinkolu gıdalar vereceğiz. Ve bakalım sizin kimi çabuk mikroplarla savaşır yoksa benim kimi? Buyurun dökün Zahide Hanım.
Ha, benimki normal.
Evet, sizde bir sürü mikrop var. Bu siyahlar hepsi mikrop. Bakın bunlar mikroplar.
Bir dakika şöyle göstereyim. Bunlar benim mikroplarım.
Sizin mikroplarınız ve siz abur cubur yiyorsunuz.
Peki ben bunlara ne döküyorum şimdi?
Savaşmıyorsunuz, tonik yapmıyorsunuz.
Aşk olsun ya, niye kötü olalım ya?
Doktoru dinlemiyorsunuz. Eriyor mu?
Hiçbir şey olmuyor.
Yeterli.
Umurunda bile değil.
Umrunda bile değil. Evet.
Hiç hiç.
Mikroplar orada memnun, beş yıldızlı otelde yayılıyor, yayılıyor.
Ben çok iyi baktım galiba mikroplara.
Mutlu.
Ama bunları yok edelim biz.
Bir de şimdi deneyelim. Çinko, çinko. Ben de çinkolu yemekler yiyorum. Deneyeyim bakalım benimki, benim mikroplarım eğer erirse demek ki çinko gerçekten de.
Bir dakika, sizinki gidiyor bile şimdiden.
Evet. Doktorum ben sizden o çubuğumun bir tanesini alsam önce şuraya bir karıştırayım.
Bunu bir karıştıralım.
Yok, hiç, hiçbir şey yok.
Hiç.
Yani çinko barındırmayan gıdalar, çinko, aha. Bakın benimki artık dağıldı.
Ya sizinki artık.
Çinko benim cildimdeki siyah noktaları, sivilceleri, akneleri dağıtmaya başladı.
Öyle bir
Anneler çocukların sivilcelerini, aknelerini sıkmakla değil, çinkolu gıdalarla çocuklarınızı besleyin, çinkolu gıdalarla yüzün, yüzünü yıkattırın. Ben böyle dediğimde çinkoyla nasıl yüzümüzü yıkattıracağız?
bir şey söyleyeceğim. Siz o kadar hırsla yapıyorsunuz ki bunu. Bunlar üzerimize falan gelecek yani. Gerçekten mikroplara ölüm şeklinde bir durum var.
Evet, dağıttık. Ve duruyorlar, evet.
Çinko ile demek ki çinko ile doldurduğumuz, yani beslendiğimiz zaman mikropların öldüğünü, oysa normal gıdalarla, abur cuburla, özensiz bir beslenme tarzıyla hiçbir şey olmadığını görmüş olduk.
Evet.
Peki.
Bunu sadece içeriden değil, bunu e, çinko dediğim gıdalar sadece içeriden değil. Artı e, yüzeysel de olarak. Bir şey söyleyeceğim, burada bir püf nokta vereceğim. E, sedef hastalığı biliyorsunuz.
Hı hı.
E, çok uğraştıran, çok fazla özen gösteren, e, yıllarca bitmez, otuz otuz beş sene sedefle uğraşan ve muzdaripleri var. Ben birazcık da onlar da, onlara da bir tavsiyede bulunum.
Bugünden yaparsınız, yirmi dört saatin içinde az da olsa o kaşıntı, akıntı, pullanma da gidecek. Buğda ve arpa, bu ikisi hangisi olursa olsun iki yemek kaşığı e, buğdadan veya arpadan bir litre suya koyup kaynatın. Kaynattıktan sonra blenderdan onu çekiyorsunuz, mamma şekline geliyor. Ve o sıvıyla akşam kafadan aşağı saç dahil yıkanın, durulanmayın ve gidin yatın.
Yatın.
Ve yatsınlar. O nişastalı, güzel lifli, merhemli e, bu buğdayın ve nişan, şeyi, arpanın halimi vücudunuzda kalsın ve saçınızda kalsın. yirmi dört saatin içinde kaşıntınız yüzde yirmi duruyor. Sabah kalktığınızda inanamayacaksınız. Şu anda söylediğim buğda ve arpa tarifi çok eski Vanga tarifidir. Vanga çok eski bir habiptir. E, onun tarifini şu anda size verdim. Çok önemli bir isimdir.
Ben tekrarlayayım müsaadenizle.
Evet.
Şimdi buğdayımızı aldık. Eğer sedeften bir rahatsızlığımız ve kaşıntımız varsa iki çorba kaşığını aldık. Bir litre suya koyduk, kaynattık.
Evet.
Blender'dan geçirdik. Muhallebi kıvamına geldi.
Evet.
Saçlar dahil olmak üzere.
Akşamdan ıslatın, iyice yumuşasın. Sabah sizi rahatsız etmesin fazla. Bunu koyucu, koyuyorsunuz ve iyice kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra blenderla eziyorsunuz. Bir mamma oluyor. Onu e, doldurun böyle sürahilere ve duş yaptığınızda günlük yaparsınız, dua edersiniz. Gerçekten de sedef hastalıklarında birebir buğdayın suyu, arpanın suyu, çimen suyu. Çünkü bunlarda bulunan bol miktarda çinko, silisyum, magnezyumlar e, sedefle inanılmaz mücadeledir. Ürünlerinizin, ilaçlarınızın yanında. Bunu da söylemiş oldum.
Allah Allah. Peki çok teşekkür ediyoruz. Deneyenler bize mail atsın lütfen. Nasıl olduğunu merak ediyorum.
Evet. Bunu da ben kaldıracağım.
Sonrasında.
Ve ikinci dereceli sivilceler için evde sivilceleri kurutan, akneleri sıkmadan, e, iğneleri batırmadan bir tarif vermek istiyorum.
Peki.
Denenmiş. Çok da telefon geldi. Ben de onlara buradan teşekkür ediyorum. E, çünkü hep devamlı bu türlü tarifler veriyorum. Bu tarif benim en favori tariflerimin içindedir. Merkezimizde de bu tarif yapılmaktadır. Ben size bunu hemen şimdi hazırlayacağım.
Bu ne için? Yani on, on ve sonrası, yani ondan fazla
İkinci dereceli. on ile kırk arası.
onla kırk arası.
sivilce varsa kırk arası bunu yapabilirsiniz.
Evet.
Ama bir dermatoloğa lütfen görünün diyelim.
Ben bunu
Evet.
mutlaka mutlaka, çünkü birinci derecede de atlatabilirsiniz ilaçsız ama ikinci derecede ve üçüncü derecede doktorsuz hiçbir işlem yapmayacaksınız. Sizi yönlendirecek uzmanınız. Burasını ben e, o kadar e, bu tarifi seviyorum ki nerede, neredeyse gözü kapalı yapabilirim.
Buyurun peki.
O kadar e, beğeniyorum. Yani meca, mecazi anlamda söylüyorum ama o kadar bu tarife güveniyorum ve çok seviyorum kendisini.
Vallahi kapatırım gözünüzü. <laughs> Yok çok.
Kendi çocuklarımı da e, bu tarifle ergenlik dönemini çünkü yaşıyorlar. Biri on üç yaşında, biri on yedi yaşında.
Hmm. Tam yaşlarıymış, evet.
Yani, yani.
Evet.
Şimdi buraya ben bir salatalığı rendeliyorum ve içine indiriyorum. Bu, bu çinko. Bomba bir çinko.
Ben şunu şöyle yukarıda tutsam ve daha net görsek olur mu? Teşekkür ediyorum, evet.
Salatalık bir tane rendelendi.
Hı hı.
Ve üstüne bir yumurtanın akı. Burası lifting yapıyor. Lifting yani hafif de gerdirecek ki bazı sivilceler artık kurumuş, onları da gömme işi yapalım.
Hı hı.
Be, e, yumurtanın beyazı da gömme işi yapacak burada. Artı bir numaralı bizim e, antibiyotikimiz bal. Burada kilimiz olacak. Orulla olabilir, sarı kil olabilir, kırmızı kil veya çamur. Çamur banyolarına niye gidiyoruz? Derideki problemlerden kurtulmak için değil mi? Aynı şeyi de buraya kattım.
Hı hı.
Mutlaka tuz.
Tuz niye?
Tuz, tuz bol bir mineraldir ve iyot e, içermekte. Denizin e, bütün minerallerini, deniz tuzundan konuşuyorum. Denizin bütün minerallerini, e, şu anda hesabı olmayan bir mineral var deniz içinde.
Hı hı.
Onların hepsini kendisinde barındırıyor tuz ve kurutuyor. Yazın biz denize gideriz ya, sivilcelerimiz kaybolur.
Niye kururuz? Evet.
İşte evet ve burada tenter yod.
Denizdeki tuz yüzünden olabilir, evet. Tentürdiyot.
Tenter yod. Buraya üç damla da tenter yodumu alıyorum. bir, iki, üç yeterli. Tenter yod burada da e, iyileştirici görevini yapacak ve hafif ısıtma görevini yaptığı için tenter yod e, iltihapı kurutacak.
Peki iki bardak kaynar su ilave etmedik daha ama rendelenmiş salatalık, yumurta akı, tuz, üç damla iyot, bal ve bir de siz çamur demişsiniz, orulla çamuru ama farklı çamur da olabilir diyorsunuz.
Tuz, bal ve tenter yod. Olabilir. Kırmızı olabilir.
Kil.
Kırmızı ve sarı. Kil de olabilir.
Tamam, kil ya da çamur da olabilir.
Çamur da olabilir. Çünkü direkt e, kaplıca ürünü gibi nasıl sizin cildinizi güzelce temizliyor ve balık gibi oluyoruz değil mi? Pırıl pırıl. Aynı bu da aynı şey yapacak.
Peki bu tarifimiz demek ki yirmi dört saat bekliyor.
Evet.
Bu tarifleri Web T V'de bulabilirsiniz. Kanal D nokta com nokta T R'den doktoruma girerseniz eğer bulabilirsiniz. Peki.
Çok etkilidir. İkinci derece aknede şu anda verdiğim tarif inanılmaz etkidir. Lekelerde de aynı şekilde. Çukurlarda, çukurlarda da aynı şekilde. Sıklaştırıyor, temizliyor. Muhteşem bir toniktir. Verdiğim tarifler de hepsi çok eski tarifler ve bilimsel olarak e, bayağı bir çözülmüş ve arşivlerde beklemekte.
yirmi dört saat sonra süzüyoruz.
Süzüyoruz ve bunu kullanıyoruz.
Suyunu tonik olarak kullanıyoruz.
Evet, ben göstereyim. Şimdi tabii ki süzemedik. Batırdıktan sonra ben hanımefendiye bir göstereceğim.
Peki buyurun.
Yani şu anda sizde sivilce yok ama inanın ki size de iyi olacak bu. Sivilcelerin e, barındığı en çok bölgeler burun T bölgesi diyoruz ya, burun üstüdür, çenedir ve biz hanımlarda e, boğaz tarafındadır, bu çene altında. Niye? Çünkü devamlı burada iple çalışıyoruz, işte ağda yapıyoruz. O yüzden şuradaki sivilceler en tehlikeli. Kaşıntıyla başlar, hızlı bir şekilde yayılır, kist oluşturulur, kökler içinde kalır ve en çok elimiz hep oraya gider. Şuraya şuraya gelmez de şurada oturar sıkarız, televizyon mu bakıyoruz, diziye mi, dizi mi izliyoruz? Hep buralarda sıkıyoruz ve yayılıyor, yayılıyor. Buradan da yukarı yüzünüze vuruyor. O yüzden ana merkez a burası.
Bir saat geçti, iki.
Ay nasıl güzel söylüyorsunuz ya bazen size a burası. <laughs> Değil mi? Sizin o şivenizle tabii beraber daha bir hoş hale geliyor.
Bir saat geçti, bir saat ara verdik.
Bir saatten sonra yine batırıyorsunuz, üstünden durulaması yok.
Yine.
Yine de tamponlama, silmeyin. Çünkü var olan sivilceye eğer ki siz silersiniz o patlar ve yayılır. Hmm. Aynı şekilde havluyu kullanacaksınız.
Dokunup çekiyoruz.
Dokunup çekiyorsunuz. Havlu da aynı şekilde. Bu şekilde. Yapmayın, keseye gerek yok. Siyah noktada da keseye gerek yok. Baş parmaklarınızla böyle bir kese yapıyorlar. Ondan sonra sabah kalkıyorlar, yayılmış burun kenarlarda.
Hmm. Kıpkırmızı oluyor her taraf.
Kızarıyor, kılcal damarlar patlıyor. Artı burun bölgesi. Şu burun bölgesi ve dudağa gelen şu bölge üçlü ölüm, üçlü ölümcül e, bir Bermuda şeytanı diyorum ben buna aslında.
Hı hı.
Bermuda şeytan üçgeni.
Berma, evet, aynı şey burada. Burada burunun içinde, kenarında, üstünde sivilce, akne varsa sakın dokunmayın. Çünkü burunun içindeki damarlar hepsi açık, direkt beyninize gider. O iltihap yayılır kanla. O yüzden burası ölümcül bir bölgedir. Yüzümüzün ölümcül bölgesi. Burada makasla bile burnun içindeki o kılları bile erkeklerde, bayanlar da alıyor. Çok dikkatli olun, yapmayın bu işleri. Gerek yok. Ama yapacaksınızsa çok iyi bir uzmanlarda ya kuaförde mi yapıyorlarsa o e, makas iyice sterile girip çıkacak, alkolle temizlenecek. Ondan sonra bu şekilde yapıyoruz.
Gerçekten bu bölgenin olduğu gibi beyne teması var, irtibatı var ve oradan çıkabilecek bir iltihap hakikaten direkt yukarı çıkabilir. Çok doğru bir tıbbi bilgi bu.
Beyine. Tabii ki beyine yayılmakta. O yüzden e, burunun içinde bu kadar kıl var ki tozu durdursun. Her kılın bir görevi var. kırktan ve üst sivilce <clears throat> ve akne artık iyice oynanmış, iyice evde doktorluk yapılmış, böyle anne çocuk baskılar, işte oynamalar, her türlü keseler, peelingler, kafadan çıkmış her türlü tarifler yapılmış. Hiç düşünmeden direkt doktora gideceksiniz eğer ki gerçekten düzelmek istiyorsunuz ve <clears throat> kendinize bir otuz sene sonra, yirmi beş sene sonra bir miras saklamak istemiyorsunuz o kötü görünüşü. Çünkü psikolojiyi de bozuyor. Yaşlı gösteriyor o lekeler sonuçta sizi. Ve çukurlar oluşuyor. Çukurlar da nedir? Portakal kabuğuna benziyor. Yani yaşlanma demektir. Orada hücreyi siz öldürmüşsünüz. Sıkarak, basınç yaparak oradaki e, kolajeni de, elastikiyeti de dağıtmışsınız. Üçüncü dereceliler hormon ilacı alacaklar, şarttır. Antibiyotik alacaklar, şarttır. Değil mi doktorum?
Evet.
Doktorla beraber kadın doğum doktoru eğer otuz kırk yaşlardasınızsa aynı şekilde bu e, hormonal e, ve stres, depresyon, antidepresan.
Onların yanında, yani hormon ilacı ve antibiyotiğin yanında da sizin getirdiğiniz nedir o kahverengi bir şeyler vardı?
Şimdi ben artık e, doktorlarla beraber çalışıyoruz. İşimiz iyi gidiyor, ilerliyor ve lekeyi kaldırmak istiyoruz. Bazıları o lekeyi kimyasal peelingle kaldırıyor. Bazıları soyma işlemi yapılıyor. Bazılarında dermabrazyon yapılıyor.
Biz ne yapacağız?
Ama bunların hiçbirini yapmak istemiyorum diyenler, çünkü çok fazladır, korkuyorlar, yapmıyorlar. Ben size şöyle bir E, yapraklar getirdim.
Bu nedir?
Bunlar bunlar sushi biliyorsunuz değil mi? Sushi yiyoruz. Çok da yaygın.
Yosun mu bu?
Yosun.
Bu yosundur. Sushi'ye hazırlanan yosun. Deniz lahanası. Deniz lahanası. Bundan sushi yapılıyor. Sarma yapıyorlar. İçine pirinci dolduruyoruz bal, e, ve somon balığını ve onu yiyoruz.
Aha.
Bu sushi'dir. Bundan hazırlanıyor. Denizde bulunan yosunlar floksatin maddesi içermekte. Floksatin maddesi cilde de, size de şimdi anlatmıştım reklam arası, selülitlere de inanılmaz faydası var.
Aha.
Çünkü kendi başına altın. <clears throat> Denizin içinde barınan bu kadar minerali kendisine almış ve barındırmakta.
Peki biz bunu nereden bulacağız?
Her yerde var sushi yaprakları.
Nerede var? Marketlerde.
Marketlerde.
Marketlerde var tabii ki.
Ha.
Uzmanınızın size verdiği tonikle önce cilt temizlenecek. Pırıl pırıl. Ee, kullandığınız veya sabun varsa sabunla. Ee, bu dediğim sabunlar mutlaka doğal olacak. İçinde hiçbir şekilde parafin içermeyecekler. Cilt iyice temizlendi ve yosunu alıp, bakın şimdi nasıl yapacağım.
Şu an çok sert ve durmayacak gibi görünüyor ama ıslatınca
Yok Zahide Hanım, siz böyle tutuyorsunuz, ben de göstereceğim. Tutun.
Şimdi suyu dökeceğiz böyle.
Su alıyorsunuz. Su sıcak da olabilir, ılık da olabilir. Hiç fark etmiyor. Temiz, tek kullanımlı havlunuzu alıyorsunuz. Suda ıslatıyoruz. Suda ıslattık
havluyu üzerine koyunca herhalde nemini aldığı için.
ve hızlı bir şekilde göstereceğim. Çok da güzel koktu değil mi? Sanki denizdesiniz.
Evet. Evet.
Üstüne basınç yapıyorsunuz bu şekilde. Kaldırıyorum ve koyuyorum. Kaldırıyorum ve koyuyorum. Dünyanın en pahalı tedavisini anlatıyorum size bu arada.
En pahalı tedavisini.
Bu en pahalı tedavisini
Evet.
Öyle mi?
anlatıyorum size. Yosun, yosun tedavileri. Artı yosunu sadece bu şekilde cildinize değil, bu şekilde bir de tüketin. Deniz lahanası her yerde satılıyor.
Evet, kokusu daha da net gelmeye başladı.
Vallahi kalam, Kalamış sahili gibi koktu. Oh.
<laughs>
Hızlı bir şekilde
Şu anda ne oluyor peki? O ısı, sı, e, sıvıyla deriye geliyor.
içindeki tüm, evet, yumuşuyor. Evet, bakın nasıl oldu.
Aa.
Nasıl yumuşadı. Ve içerindeki bütün mineraller, denizden diyorum ya, hepsini toplamış. seksene yakın içinde mineral var. O mineraller hepsi şu anda o lekelerin üstüne temas edip lekeleri azaltmakta.